Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün daha önce kullanmakta olduğum powerbank'imin patlaması sonucu, patlaması derken yani şişerek kullanılmaz hale gelmesinden dolayı araştırma yaparken Getir'de gördüğüm iki yüz liraya satılan powerbank'i tanıtacağız. Duracell on bin elli. Şimdi kutumuzda ne var ne yok bir açacağız, bakacağız içinden neler çıkacak, ben de meraklıyım. Kutuyu da parçaladım bu arada. Evet, yanında böyle bir, bir adet garanti belgesi ve kullanım kılavuzu geliyor. Bu karton. Bir tane de Type C kablosu var. Şimdi de powerbank'imizin değerlerine bakalım. Altında yazıyor. Bir tane U S B Type-C, bir tane de U S B Type A aynı anda şarj edebiliyor. Az önce telefonumda denedim. Süper şarj olmasa da hızlı şarj modunda destekledi. Bu arada telefonum Huawei P otuz. Getir'den Duracell on bin ellilik Powerbank'i almadan önce fiyat araştırması yaptım. üç yüz, iki yüz seksen lira civarı fiyat gördüm. iki yüz elli civarı fiyat gördüm. En düşük sanırım Amazon'daydı. Amazon'da iki yüz otuz lira fiyat veriyordu. iki yüz elli civarı ortalama, o civarda fiyatı. Getir'de ise şu an iki yüz lira ve bir de hemen getirme seçeneği var. Diğerlerinde kargo süresi bir gün, iki gün, üç gün daha çok uzayabiliyor. Ayrıca indirimde kullanırsanız, ben indirim kullandım. İndirim kullanarak bana yüz seksen liraya geldi. Bence kaçırmayın derim.
Duracell üç farklı boyutta powerbank modeli sunuyor. Bunlar üç bin üç yüz elli miliamper, altı bin yedi yüz miliamper ve bizim incelemekte olduğumuz on bin elli miliamper modeli. Cihazın tasarımı oldukça hafif ve kompakt bir yapıda. Ayrıca görünüm anlamında da Duracell'in kurumsal renklerini yansıtıyor. Bakır ve siyah renkler olmak üzere. Cihazın üzerinde dört tane bildirim ledi var şu şekilde gördüğünüz üzere. Buradan pil durumunu görebiliyorsunuz. Powerbank'in üzerinde iki adet U S B çıkışı bulunuyor. Gördüğünüz şekilde. Bir tanesi Type C, bir tanesi Type A. Şu an saat on iki elli dokuz ve telefonumun şarjı yüzde dört arkadaşlar. Bakalım, şarjı başlatıyorum. Gördüğünüz gibi. Ne kadar sürede şarj edecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada süper şarjı desteklemiyor. Çıkışı yeterli olmadığı için çünkü. Ama hızlı şarjda şu an telefonum. beş dakikada yüzde dörtten yüzde sekiz şarja ulaştı telefonum. Evet arkadaşlar, on iki elli dokuzda şarja takmıştık Duracell on bin elli Powerbank'imize. Şu an otuz üç dakika geçti ve şarjımız yüzde otuz üç. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz gibi bir saat yirmi dakika oldu arkadaşlar.
Şöyle şarj durumunu göstereyim size. bir saat yirmi dakikada geldiği durum budur arkadaşlar. yüzde altmış. Saat on dört kırk beş itibariyle, yani bir saat kırk beş dakikada yüzde yetmiş beşe ulaştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on iki elli dokuzda telefonumuzu powerbank'imize takmıştık. iki saat geçti. Şu an saat tam on beş ve telefonun şarj göstergesi şöyle göstereyim size arkadaşlar. yüzde seksen dört. iki saatte yüzde seksen dörde ulaştı. Ve ayrıca gösterge ışıklarından sadece bir tanesi eksildi. Bu da kapasitesini oldukça kapasitesinin hakkını veren bir powerbank olduğunu gösteriyor sanırım. Arkadaşlar saat on beş on altı, yani iki saat on beş dakika oldu yaklaşık şarja takalı telefonumuzu ve yüzde doksana ulaştı. Duracell Powerbank hala üç ışığı yanıyor.
Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Duracell Powerbank on bin elliyi tanıtmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.